Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güç kaynağı nedir? Güç kaynağı seçimi yaparken nelere dikkat edilmelidir? Onların onlarla alakalı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bilgisayar bileşenlerimizin e, bilgisayar bileşenleri video, video serimizin bir başka bir videosu olacak bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz sunumumuza başlayalım. Güç kaynağı nedir arkadaşlar? İlk önce onunla başlayalım. Güç kaynağı bilgisayarınızdaki bileşenleri beslemek için kullanılır arkadaşlar. Zaten adından da belli, güç kaynağı. Ee, bilgisayarlarınızın, işlemcinizin, RAM'lerinizin, S S D'lerinizin, hard disklerinizin, ekran kartınızın, kasanızın, fanlarınızın, fanlarınızın R G B'lerini, her güçle çalışan her şeyi güç kaynağı sağlar arkadaşlar. Ee, her şeye güç kaynağı güç sağlar arkadaşlar. Ee, yani güç kaynağı olmazsa bilgisayar kesinlikle çalışamaz. Bilgisayarınızdaki bileşenlerin tükettiği güce göre watt hesabı, güç kaynağı için watt hesabı yapılır arkadaşlar. Bilgisayarınızın üzerindeki parçaların elektrik tüke-, tüketme oranı araştırılır ve tüketim miktarları toplanır arkadaşlar. Bu toplamadan önce ortaya çıkan değere yüz elli ile iki yüz watt eklenerek gereken güç kaynağı wattı ortaya çıkar arkadaşlar. Neden üzerine watt ekliyoruz ona da birazdan değineceğiz. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Neden watt hesabına ekstra değer ekliyoruz? Bunun nedeni arkadaşlar, bilgisayar par-, bilgisayar parçaları watt, hes-, watt tüketimi hesaplan-, hesaplanırken tam yükte hesaplanmaz. Yani arkadaşlar, e, bu bilgisayar parçalarının watt hesabını yaparken bilgisayar, e, örneğin bir ekran kartınız var iki bin seksen Ti. Onun T D P'sine baktığınız zaman, şu an kafadan sallıyorum, iki bin seksen Ti'nin öyle bir büyük ihtimal watt tüketimi yok ama örneğin iki bin seksen Ti'nizin T D P kısmında iki yüz watt yazıyor. Arkadaşlar T D P gerçek güç tüketimini göstermez. T D P Thermal Design Power, yani, e, nasıl, ne kadar wattlık bir ısı kaybı, ısı ortaya çıkardığını gösterir ekran kartının ya da herhangi bir bileşenin. T D P, e, tam yükte hesaplanmaz. E, T D P'yi, e, eğer siz overclock yapacaksanız ya da tam yükte bilgisayarınızı render için kullanacaksanız, e, o T D P değerinin üstüne yaklaşık parça başı, e, yirmi beş watt, otuz watt ekleyerek hesabı yapmanız gerekir arkadaşlar. Yoksa güç kaynağı aldığınız zaman örneğin, e, sizin T D P toplamınız, kurduğunuz sistemin T D P toplamı yaklaşık olarak, e, dört yüz watt ediyor. Siz ona, e, beş yüz wattlık bir güç kaynağı taktınız. Güç kaynağınız da o kadar kaliteli bir şey değil, böyle Frisby marka falan.
E, sonra verdiniz gücü. Ondan sonra e, sistem açılmadı. Yani bu konuda e, T D P tam yükte kullanılmaz ya da açıldı, Windows'u gördünüz ama bir oyuna girdiniz, pat kapandı. Ya da render yapmaya hazırlanıyorsunuz. İşte render programınızı açıyorsunuz. E, render'ı başlatıyorsunuz, pat sistem kapandı. O yüzden bunları yaşamamak için e, güç kaynağını biraz daha watt hesabını yüksek şekilde hesaplamanız gerekiyor ki ileride sisteminizde yükseltme yapacaksanız ve overclock da yapacaksanız bu watt hesabını örneğin e, beş yüz watt bir güç kaynağı takılabilecek bir sisteminiz var diyelim. E, atıyorum bunlar e, öyle ciddi değerler değil. Örnek vermek için verdiğim değerler. E, beş yüz wattlık e, bir power supply takmak yerine siz o sisteme sekiz yüz elli watt ya da yedi yüz elli wattlık bir power supply taktığınız zaman e, örneğin ekran kartınız e, bin seksen Ti. Onun e, o sisteme siz gidip üç bin seksen, iki bin seksen Ti falan takabilirsiniz. E, bu böyle yüksek bir haddinden yüksek bir power supply taktığınız zaman herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Böyle yüksek yükseltme de yapabilirsiniz ileriki zamanlarda. Ayrıca siz bileşenler ayrıca e, overclock hız aşırtma yaparsanız güç tüketimi artacağından güç kaynağı bilgisayara yetmeyecektir. Fazla yüksek wattlı bir güç kaynağı alınırsa bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Şu piyasada şöyle e, büyük bir yanlış anlaşılma var. Ben beş yüz wattlık bir sisteme e, bin wattlık bir power supply yani güç kaynağı takarsam o sistem beş yüz watt değil bin watt çeker diye bir yan, e, yanlış bir anılgı, e, anlaşma var arkadaşlar. bin watt çekmez o sistem. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. E, eğer siz o beş yüz wattlık sisteme bin watt taktığınız zaman e, beş yüz watt çekecektir. Bunun nedeni de arkadaşlar sistem e, güç kaynağının verme kapasitesi diye bir şey vardır. Yani e, güç kaynağı bin watt ama bin watt şebekeden çek, çekiyor değil o yani. Prize taktığınız zaman anında güç kaynağı bir, e, bir şeye ol, bir şey bağlı olmamasına rağmen bin watt çekmez. Yani bin watt çekse zaten güç kaynağı o üzerindeki fanı çalışmasa yanar, kül olur, aşırı ısınır. Yani öyle e, ucuna bir şey bağlamadan bin watt çekecek diye bir şey yok. Ya da siz beş yüz wattlık bir bilgisayara bağladığınız o bin wattlık P S U'yu, güç kaynağını, P S U'da güç kaynağının kısaltması arkadaşlar. O P S U'yu beş yüz wattlık bir bilgisayara e, bin watt şeklinde bağladınız arkadaşlar. O sistem e, ne kadar güç tüketiyorsa o kadarını çekecektir. Fazlasını çekmeyecektir.
E, bu yanlış bir al-, anıl, e, alıngıdır yani. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Güç kaynağında seksen plus sertifikası nedir arkadaşlar? Buna değinelim. Yandaki gördüğünüz tabloda seksen plus sertifikalarının verimlilik değerleri bulunmakta arkadaşlar. Şuradaki yanda gördüğünüz, e, tabloda görüyorsunuz zaten. Bu seksen plus denilen sertifika arkadaşlar sizin güç kaynağınızın verimlilik oranını bel-, belirler. Yani seksen plus sertifikasına sahip olan bir bilgisayar, e, güç kaynağı seksen plus, yani seksen, yüzde seksenin üzerinde bir performansı var. Yani verimlilik açısından bu, e, seksen plus sertifikası arkadaşlar. Örneğin, e, seksen plus normal düz seksen plus sertifikası var. seksen, e, seksen, yüzde seksen verimliliğin üstünde bir değer verecektir. E, bu seksen plus sertifikasında örneğin, e, işte siz örneğin yüz, yüz wattlık bir güç kaynağı, bu yani örnek olsun diye veriyorum. yüz wattlık bir güç kaynağını hiçbir şeye bağlayamazsınız siz. Örnek olsun diye veriyorum. seksen plus sertifikası olan, e, bir güç kaynağı, yüz wattlık bir güç kaynağı yüz wattın seksen wattını verebilir, e, kapasite olacaktır o arkadaşlar. Bu seksen plus sertifikası aynı zamanda prizden çekilen elektriği en verimli şekilde kullanmanın, e, sertifikasıdır arkadaşlar. Örneğin seksen plus bronz, e, bir güç kaynağınız var ve, e, bu güç kaynağında, e, örneğin yine yüz wattlık seksen plus bronz sertifikalı bir güç, güç kaynağı yüz wattın yüzde, e, yani se-, seksen iki wattını verecektir arkadaşlar. seksen plus silver say-, e, sertifikasına sahip olan aynı, e, güç kaynağı da, e, seksen beş watt verecektir. yüz wattın seksen beş wattını verecektir. seksen plus gold sertifikasına sahip olan bir güç kaynağı da yüz watt aynı güç kaynağı, e, seksen yedi watt verecektir. seksen plus platinum sertifikasına sahip olan bir güç kaynağı da yüz wattın, e, seksen dokuz wattını verecektir. seksen plus titanium, yani en üst seviyede olan güç kaynağı sertifikasında da yüz wattın doksan wattını verecektir. Yani bu gayet, e, iyi bir değer ki siz sistemi, e, yüzde yüz bu değerler şu an için söylediğim değerler yüzde yüz yük altındayken, e, verdiğim söylediğim değerler arkadaşlar. Yani yüzde elli, yüzde elli yük altında örneğin yüz wattlık seksen plus titanium bu güç kaynağınız var. yüzde elli yük altındayken doksan dört, yüz, e, yüz wattın doksan dört wattını verebilecek arkadaşlar bu güç kaynağınız.
Onun dışında arkadaşlar seksen plus sertifikasına sahip olmayan bir güç kaynağının ne kadar watt ya da ne kadar bir verimlilik ve e, bulunduğunu anlayamayız. Yani güç kaynağı seksen plus sertifikasına sahip değil örneğin. O güç kaynağının yüzde beş mi, yüzde bir mi, yüzde yirmi mi, yüzde doksan mı verimlilik verdiğini asla bilemeyiz arkadaşlar. Biz bu seksen plus e, sertifikasından yayın, e, şey yaparız. seksen plus sertifikası elektrik tüketimi ve verimlilik açısından tabii ki önemlidir. seksen plus sertifikasına sahip e, olmayan güç kaynaklarının verimlilik oranı bilinmemektedir. Zaten az önce değindik. E, arkadaşlar e, daha sonra da e, şimdi e, genelde tercih edilen güç kaynağı markalarına bakacağız. Sık tercih edilen güç kaynağı markaları arkadaşlar. F S P, Cooler Master, Corsair, High Power gibi markalar e, te, sık tercih edilen ve kaliteli güç kaynağı markalarıdır arkadaşlar. Yani burada e, adını söylemediğim bir sürü güç kaynağı markası var. Ama buraya yazmaya çalışsam zaten yüz elli tane falan olur. Yani sığmaz buraya. Bir sürü güç kaynağı, kaliteli güç kaynağı e, markası var arkadaşlar. Eğer doğru e, bir sertifikalanmış bir seksen plus sertifikasına sahip olan bir güç kaynağınız varsa o güç kaynağı kaliteli demektir. Yani seksen plus sertifikası biraz da kaliteyi de e, açıklıyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte güç kaynağı nedir, nasıl kullanılır, güç kaynağı alırken nelere değinmemiz gerekir, ee, onu anlattık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen, beğen butonuna basıp kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca, da, ayrıca orada bir tane zil ikonu var. Ona bastığınız zaman da yüklediğim videolardan haber, haberdar olacaksınız. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.